Başla.
Oley ne güzel bir gün. Oley ne ne güzel bir gün. Oley ne güzel bir gün. Oley çok güzel bir gün. Oley çok güzel bir gün. O kim? Metal Sonic.
Sonic. İşim bitti. Aa.
Metal Sonic. Oo, oley kazandım. Metal Sonic'e karşı kazandım.
Hızlı koşmalıyım, daha hızlı koşmalıyım. Of! Bu Sonic'i nasıl öldürebilirim? Şu kitaplardan araştırayım Sonic'in zayıf yanları. Tom'dan öğrendiklerim pek de bir şey yok. Ama... Ah! Sonic suda boğulur. Yaşasın, onu böyle öldürebilirim. <laughs>
Ne diyor?
Evet. Artık onu öldürmem için hiçbir sebep yok. Hemen onun yanına gideceğim. Neredesin? Aa, bu Eggman'in adamları olmadı. Hey Sonic.
Ha, o nerede? Oh! Shadow geldi. Shadow! Hayır.
Gel buraya hadi.
Ha, hayır. Gel buraya.
Hayır. Şimdi geliyorum.
Oh, hayır, su yaptı beni.
Şimdi ölümüm geldi. Ha.
Hayır.
Ha ha ha. İşim bitti. Bu kadar kolay olacağını pek sanmıyordum ama en azından onu öldürmek çok güzel bir şey. Yes be! Sonic artık öldü. Artık başımda bir dert kalmadı. Buralar komple artık benim. Artık buranın lordu benim. Huhu.
Sonic. Shadow.
Şurada!
Eggman'e itaat.
Neden Eggman'e itaat edeyim Metal Sonic? Hayır!
Artık. Gel Burada.
Hayır! Buradan kaçmam lazım.
Yaşamayacaksın.
Az sonra. Ha ha ha. Artık taş bende. Hey yüce halk. Benim önümde diz çökün.
O ne lan?
Ve yüce ustayı çağırmam için yardım edin. Yüce usta, yüce usta, ne olur buraya gel baba ve bana güç ver. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Yangın çıktı.
Suya Yanlış çıktı.
Yüce Usta.
Ne? Ne?
Efendim.
Neredesin? Hani ne?
Yüce Usta. Efendim bana ana zümrütü verin. Ne olur.
Sen kimsin lan?
Onu atar yapma.
Hayırdır lan sana?
Gel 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 hadi. Gelsene. Gelsene.
Onu atar yapma.
Beni öldüremezsin ki.
Efendim o insan.
Ne istiyorsun Shadow?
Tek isteğim sizden zümrüt. Şunu. Efendim ne olur zümrütü verin bana.
O zümrüt niye bu kadar istiyor?
Efendim bana güç veriyor. Aa, o, o, onu geri çek. Aa! Efendim, efendim durun. Efendim durun. Efendim, efendim, efendim. Aa! Yüce Usta. Efendim bana zümrütü verecek misiniz?
Beni takip et Shadow.
Tamam. Giderler. Ne kadar yolumuz kaldı ya?
Az kaldı.
Ah burası mı? Ah geldik değil mi?
Merhaba ölümsüz yaşayan. Yaşayan ölüm.
Şu kapıyı kapatayım. Yüce Usta şimdi ciddi olma vakti. Bana şu taşı ne olur ver.
Shadow. Gel.
Neredesin?
Buradayım.
Bu evin içinde süper hızımı kullanmam yasak değil mi?
Evet.
Beni takip et.
Buradadır. Bu bir emirdir. Yerine geç.
Of. Of. Of.
Shadow.
Ne, ne oldu?
Ne yapıyorsun?
Işınlanıyorum.
Ya.
Tamam.
Gel. Bu taş ne için?
Bana güç veriyor ve dünyayı daha rahat koruyabilirim. Aa!
Taş ben yerini bilmiyorum. Bunu bulmak için özel bir araştırmalara ihtiyaç. Sana yerine geçmeni emretmiştim. Gelin. Gelin buraya hepiniz. Toplantı odasına gidiyoruz.
Tamam.
Yaşayan ölüyü takip, yaşayan ölümsüzü takip et. Evet Shadow.
Yani ben sadece taş istiyorum.
Shadow. Şimdi önemli buranın en büyük bir kuralı. Burada hiç kimse gerçek ismiyle burada konuşulmaz. Sana da bir isim bulmamız gerekiyor. Mesela yaşayan ölümsüzün adı gerçek hayatta yaşayan ölümsüz değil. Sana da bir isim bulmamız gerekiyor.
Ne olursa kabul ederim.
Gölge.
Tamam.
Sen burada dur. Yaşayan ölümsüz yanıma gel. Efe.
Efendim Yüce Usta.
O taşı hemen bulmamız gerekiyor. Bunu hatırla.
Tamam Yüce Usta.
Bütün birliği gönder ve o taşı bulsun.
Tamam Yüce Usta.
Ne oluyor ya? Yüce Usta kaç kaç kaç.
Biz yapıyoruz. Yapma. Shadow.
Evet.
Yani gölge. Onu bulmamız uzun sürebilir. Yaşayan ölümsüz on, bütün ekibi gönderdi. dört beş gün sürebilir. Burada kalacağız dört beş gün.
Emredersiniz. Şşş. Lan! Hayır.